Arkadaşlar hepinize merhabalar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar bu videoda sizlere çok enteresan bilgiler paylaşacağım. Ee, bin, e, iki bin yirmi altı yirmi yedi dönemi boyunca bu videoda anlattıklarım geçerlidir. Şimdi arkadaşlar öncelikle Satürn Neptün ile kavuşum yaşayacak ve Satürn Koç burcuna giriyor biliyorsunuz. Ee, şimdi onunla da ayrı Satürn Koç burcuna girmesiyle ilgili ben size daha önceden videolar çekmiştim ama bu yıl tamamen girecek e, ve e, Satürn Koç burcuna girdiğinde e, arkadaşlar iki buçuk yıl boyunca burada kalacak ve Neptün'le birlikte olacağı için önümüzdeki iki buçuk yıl boyunca global anlamda çok büyük finansal e, ekonomik zorluklar bekliyor tüm dünyayı. Çünkü bu Federal Reserve yani e, Satürn Neptün kavuşumları para piyasalarıyla ilgilidir. E, bu baskı getirecek, gerçekleri gösterecek vesaire. Şimdi arkadaşlar beni çok dikkatli dinleyin. Kişisel haritalarımızda nasıl etkiliyor? Arkadaşlar özellikle bin dokuz yüz seksen beş doksan sekiz doğumlu olanlar. bin dokuz yüz seksen beş, bakın tekrar söylüyorum. bin dokuz yüz seksen beş ile arkadaşlar bin dokuz yüz doksan sekiz tarihli aralarında doğanlar, bu doğum tarihleri arasında herhangi bir tarihte doğanların Neptünleri Oğlak arkadaşlar, tamam mı? Neptün'den bahsediyorum. Neptünleri Oğlak'taymış. Şimdi e, yine bin dokuz yüz seksen beş, bin dokuz yüz, e, şey bin dokuz yüz yetmiş bir, bin dokuz yüz seksen beş arasında doğanlar. bin dokuz yüz yetmiş bir ve bin dokuz yüz seksen beş arasında doğanlar e, arkadaşlar. Bunların da Neptünleri yay arkadaşlar. Tamam. Sadece bu ikisi için konuşacağım. Çok önemli. Çünkü diğerlerine, yani hocam benim Neptün akrep önemli değil. Sen e, senin için bir sorun yok. Neptün kova, e, sen olumlusun, problem yok. Şu iki, iki kategoride olanlar beni çok dikkatli dinlesinler. Neptün'ü yay olanlar. Siz bu geçtiğimiz iki buçuk yıl boyunca finansal anlamda çok ciddi kötü etkilendiniz. Şimdi sizin için önemli bir refah durumuna doğru geçiş yapılıyor. E, refahla dolu bir iki buçuk yıl sizi bekliyor. E, bu anlamda e, arkadaşlar Satürn e, Koç burcunda giderken özellikle Neptün yay jenerasyonlarına, bunlar bir jenerasyondur arkadaşlar. Mesela örneğin benim Neptün'üm yay, e, bin dokuz yüz seksen doğumluyum. E, şimdi e, arkadaşlar bunlar bu geçtiğimiz iki buçuk yıl e, ciddi sıkıntı yaşadılar. Bu önümüzdeki iki buçuk yıl güzel yaşayacaklar. Ama Neptün oğlaklar da arkadaşlar, onlar bu geçtiğimiz iki buçuk yıl biraz sıkıntı şey güzel yaşadılar. Şimdi de birazcık sıkı bir devreye giriyorlar. Gerçekleri görecekleri bir devreye giriyorlar. Özellikle iş hayatları konusunda ciddi sıkıntılar çıkabilir. Neptün yay, Neptün oğlaklarda. Neptün oğlaklarda. Şimdi e, arkadaşlar Neptün oğlaklar. Şimdi bakın Ee, özellikle finansal risk alıyorsanız benim grubumun içerisindesiniz. Ee, ki bu videonun altına bir, bir tane link bırakıyorum arkadaşlar. iki bin yirmi beş Astro Trading Labaratuvarı e, Telegram grubumuz özel bir gruptur. Ancak Aralık iki bin yirmi beş sonuna kadar, yani iki bin yirmi beşin Aralık sonuna kadar e, grubumu ücretsiz olarak hani sizlere destek olmak adına e, linki aşağıya bırakıyorum. Gele, gelebilirsiniz. Gelin buyurun. Hani biz neler, nasıl çalışmalar yapıyoruz vesaire. E, gelin görün. E, bu anlamda e, grubumuzun içine girdiğiniz zaman ne göreceksiniz? E, arkadaşlar grubumuzun içerisine girdiğiniz zaman şöyle bir durum göreceksiniz. E, günlük analizler Bitcoin ve Ethereum ve Solana cephesinde yine haftalık analizler ve aylık analizler ve üç aylık analizler. Bunların her bir grubun bölüm e, baş kısmında, yani günlük analize girdiğinizde baş kısmında arkadaşlar bir açıklama vardır. E, sabitlenen mesajı tıklayıp açıklamayı okursanız bizim nasıl analiz yaptığımızı, nasıl öngörü yaptığımızı görebilirsiniz. Grubumuz bölümlerden oluşuyor. Bitcoin, Ethereum ve Solana'yı baz almış durumda ve onlarla ilgili e, e, analizler yapıyor ve öngörülerde bulunuyor arkadaşlar. E, biz tam zamanlı trader'ız. Şimdi e, finansal risk analizlerimiz diye bir bölüm var. Burada ben sizlere finansal risklerle ilgili nasıl kişisel olarak nasıl finansal risklerle ilgili e, risk almalıyız, bununla ilgili ayrıntılı videolar çekiyorum. YouTube kanalımda da var. Şimdi e, alt tarafta linkten gelerek grubumuza daha ayrıntılı bilgiler edinebilirsiniz. Ama şu var arkadaşlar, sizi uyarmak istiyorum. Bu videoyu YouTube'dan da e, açıktan yayınlayacağım. Özellikle Neptün yaylar, siz rahatsınız. Okey, Allah bereketinizi arttırsın. Neptün oğlaklar, siz biraz dikkatli ve temkinli, özellikle kaldıraç işlemlerden uzak olmanız gerekiyor. Ya da ya hocam ben kaldıraççıyım, ben illa kaldıraç işlem yaparım. Tamam, o zaman e, arkadaşım seni uyarıyorum. Şiddetle uyarıyorum. Beni çok dikkatli dinle. E, sen yirmi x kaldıraçla e, bakiyeni diyelim bin dolarım var. bin dolarım var arkadaşım, bin dolarım var. E, yirmi x kaldıraçla sen bakiyeni yirmi bin dolara çıkardığında yirmi bin dolara çıkardığında bu bakiyenin, yani bin doların vardı ya normalde senin bin doların var. yirmi x kaldıraç uyguladın, marjinin yirmi bin dolar oldu. Şimdi sen sadece normal bakiye gücünün, yani bin doların sadece iki katını aşma. Yani iki katından fazla işlem yapmamalısın. Ve kesinlikle stop olmayı bilmelisin. Ee, yani bunları göze almıyorsan kesinlikle bu iki buçuk yıl boyunca çok riskli işlemleri sana önermiyorum. Neptün oğlaklara önermiyorum. Ee, arkadaşlar onu belirteyim çünkü Satürn Neptün kontakları özellikle ekonomi finansal dengelerle ilgilidir. Kişisel natal haritalarımızda da e, sizleri bu konuyla alakalı etkilediğini biliyorum. E, finansal astrolojide özellikle çok önemlidir. Satürn Neptün kontakları kişinin finansal refahıyla ilgilidir. O yüzden bu konuda ben iki bin yirmi altı grubundaki arkadaşlarıma zaten finansal astro, finansal risk analizi gönderiyorum. Kişiye özel. E, bu finansal risk analizi e, nasıl okunur? E, bu konuyla ilgili e, grubumda bilgiler var e, arkadaşlar ama Diyelim ki e, sizin e, iki bin yirmi altı e, yılında sen grubuma gelmek istemiyorsun e, ya da dışarıda e, başının çaresine bakmak istiyorsun. Natal haritanı da bilmiyorsun. Ne yapacağız? O zaman şunu yapacağız. Ee, arkadaşlar şimdiden sonra, yani şu dakikadan sonra anlatacaklarımı özellikle natal haritası olan arkadaşlar ya da natal haritası edinme ihtimali olan, yani nasıl? Girin e, Google'a ya da Gemini'ye ya da ChatGPT'ye sorun. Ben natal harita çıkarmak istiyorum. Astrolojik natal harita nasıl çıkarabilirim dediğinizde size bir araştırma yapacak ve birçok site gösterecek. Mesela Astro nokta com bunlardan bir tanesi. Ücretsiz bir şekilde natal haritanızı çıkartabilirsiniz. Şimdi natal haritanızı ben tek tek size çıkartamam. Ama ben grubumdaki arkadaşlarımı çıkardığımda böyle bir finansal risk analizi gönderiyorum ve karşılığında Türkçe risk e, ne hani gün gün tarih tarih iki e, bir yıllık analizler gönderiyorum. Peki burada hocam şimdi Satürn ney, Neptün ney? Şimdi bir kere bir bin dokuz yüz seksen beş bin dokuz yüz doksan sekiz tarihler arasında doğumluysan senin bir kere Neptün'ün oğlak bir kere. Onu bir kere yaz kenara. bin dokuz yüz yetmiş bir ise bin dokuz yüz seksen beş arasında doğumluysan senin de Neptün'ün yay. Şimdi Neptün yaylar e, arkadaşlar Satürn'den olumlu kontak alacakları için e, özellikle bu iki buçuk yıl çok yani güzel bir ferah var. Yani onlar için yani fırsatlar dolu. E, hani tamam global anlamda çok ciddi krizler yaşayacağız ama e, arkadaşlar bu arkadaşlar özellikle bu konuda finansal anlamda daha olumlu etkilenebilecek olan, yani makul risk almaları karşılığında e, hani kazanca dönebilecek e, makul riskler alabilirler. Diğer arkadaşlar risk almasınlar mı? Makul risk almalısınız arkadaşım. Yani Neptün oğlaklar bin dokuz yüz seksen beş doksan sekiz size kaldıraç yasak. Yani siz spot takılmanız gerekiyor. Çok makul riskler almanız gerekiyor. Ya da iki x kaldıracın üstüne çıkama, çıkmamanız gerekiyor. Yani kaldıraç bilmiyorsanız kesinlikle bulaşmamanız gerekiyor. Ee, yani e, ha, Neptün yaylar zaten biliyordur. Onlar geçtiğimiz seneden tecrübeli. Yani e, iki buçuk yıldır zaten onlar e, bayağı bir öğrenmişlerdir e, Anya'yı, Konya'yı. Şimdi bunlar ferahlık dönemine doğru geçiyorlar. Böyle bir e, astrolojik konsept var arkadaşlar. Böyle bir senkron var. E, dolayısıyla bu senkron konusunda sizi bilgilendirmek istiyorum. Özellikle ben iki bin yirmi altı grubumuzda dahil olan arkadaşlarımızın finansal risk analizlerini çıkarmaya başladım. Şimdi bu arkadaşlar ne yapacaklar? Örnek bakın burada gördüğünüz bu bir Excel formatıdır. Ee, örnek bir kişinin haritası üzerinden konuşacağım. Mesela burada gezegen bir, gezegen iki der. Gezegen bir arkadaşlar sizin e, transit haritanız. Yani transit, gökyüzündeki transit pozisyonu gösteriyor. Yani Satürn'ü buradan göreceğiz, tamam mı? Burada gezegen iki, gezegen iki yazan yerde gezegenler de sizin natal haritanızdır. Yani natal haritanızda bulunan gezegenlerin e, konumları burada var arkadaşlar, tamam mı? Şimdi burada e, burada arkadaşlar e, Ay e, Satürn'e geliyorum burada. Bakın burada filtreler vardır. Bakın burada Excel formatı olduğu için Excel bilenler bilir. Yani burada filtreler koydum. Bu filtrelere tıklıyorsunuz. Örneğin geldim buraya, tıkladım arkadaşlar. Tümünü seçip kaldırdım komple. Satürn'e tıkladım. Satürn'e tıkladığımda bakın natal haritama yaptığı tüm kombinasyonları görüyorum. Özellikle Satürn'ün transitleri çok önemli arkadaşlar. Satürn'ün yapmış olduğu, natal haritanıza yaptığı, e, özellikle iki yıl içerisinde yaptığı kontaklar çok önemli. Çünkü bu genellikle finansal, hani genellikle değil kesinlikle. Yani kesinlikle Satürn finansal dengelerinizle ilgilidir. Hani size daha çok bunu Jüpiter olarak anlatırlar astrologlar ama geç onu sen. Yani Satürn'dür finansal denge. Yani gerçek finansal astrolog bunu bilir. Ee, dışarıda birçok astrolog var. Hani Jüpiter'i daha çok finansal değerlendiriyor ama evet Jüpiter'in finansal etkileri vardır ancak Satürn kesinlikle. Yani Satürn verdiği zaman arkadaş Satürn size verecekse kimse engelleyemez. Satürn sizden alacaksa kimse engelleyemez. Yani dolayısıyla Satürn babadır, yani lord'tur. O yüzden hani biz buna ne deriz? Karmanın lordu. O yüzden beni çok dikkatli dinleyin. Şimdi Satürn'ü açtınız. Satürn'ü aktif ettiniz. Satürn sizin haritanızda ne yapıyor? Özellikle Satürn e, arkadaşlar Neptün'ü arayacaksınız hemen. Neptün'ünüzde kontakta ne? Üçgen mi? Yani e, ben zaten size doğum tarihi olarak şurada verdim. Şimdi ne dedim? bin dokuz yüz seksen beş doksan sekizler Oğlak Neptünler. Onlar kare alacaklar. bin dokuz yüz yetmiş bir seksen beşlerin burada zaten o trine gözükecek. Tamam mı arkadaşlar? Ha hocam ben Neptün'ü akrebim. Ya senin için sorun yok. Yani daha öncesinde doğmuşum. Ya da bu tarih kapsamları içinde doğmadım. Senin için bir sorun yok. Yani şu anlamda sorun yok. Yani natal haritanı bilemiyorum. Ee, ama bu arkadaşları özellikle uyarmak istiyorum ben. Ee, bilmem anlatabildim mi? Yani bu konuyla alakalı sadece bu konsepte olan, bu doğum tarihlerinde olanlar direkt birinci dereceden etkili yani. Ee, o noktada uyarmak istiyorum. Bir. İkincisi arkadaşlar şuraya dikkat. Ee, şimdi Satürn'ü açtınız. Satürn sizin natal haritanızda yani gezegen iki yazan yerde nasıl etkiler yapıyor? Bunlar çok önemli. Ee, burada arkadaşlar sizin natal haritanızda bakın Satürn'ün etkileri e, elli gün önceden çalışmaya başlar. Yani on gün önce de artık exact olmaya başlar. Yani e, olayın yani burada belirtilen tarihten elli gün önce sizin plan yapıyor olmanız gerekiyor. Satürn size eğer ayınıza kare yapıyorsa özellikle, şimdi bu dediğim tarihlerde doğanlar zaten birinci dereceden etki alacaklar. Onlar bir kere zaten finansal risklerine doğru yönetmeleri gerekiyor. Bir, Satürn Neptün yani trinesi alacak olan Neptün yay jenerasyonları onlar yani problem yok. Birinci derecede onlar olumlular. Ama yine de siz natal haritalarınızdaki bu finansal size çıkardığım benim iki bin yirmi altı grubuma, iki bin yirmi beş grubuma e, dahil olan ya da iki bin yirmi altı grubuma ücretli olarak dahil olan arkadaşlarım e, burada arkadaşlar bakacaklar. E, Benim ben e, Ay'dan kare alıyor muyum? Yani Satürn Ay karesi de finansal anlamda daha çok ailevi konularla ilgilidir. Ay hani birinci derecede finansla ilgili değildir. Ancak Ay sizin birikimlerinizle de ilgilidir. Dolayısıyla o yüzden Satürn Ay kontağı alıyorsanız arkadaşlar özellikle e, bunlar çok temel planetlerdir. Yani Ay, Mars e, arkadaşlar hani Lilith'i kapatın burada bir dakika. Şurada kapatıyorum bir dakika. Chiron'u kapatın, Lilith'i kapatın, Pallas'ı kapatın, Vertex'i kapatın. Sadece bunları görün. Yani e, asteroidleri kapattım bakın. En temel e, mesela örneğin burada baktığımda e, örneğin Satürn Merkür kareleri. Satürn eğer Merkür'ünüze kare yapıyorsa bu sizin zihinsel algoritmanızda zorlanma, herhangi bir otorite figürle kavga etme veya tartışma ya da istifa etme ya da süreci reddetme gibi e, süreç yani kombinasyonun içine sokar. Yani böyle bir olasılığın içine sokar. Satürn transit taraftan transit taraftan sizin Merkür'ünüze kare asılıyorsa, yani kare asılacaksa burada belirtilen tarihten elli gün önceden sizin herhangi bir şeyi reddetmeye e, gibi ya da bir şeyi imzayı bozmaya ya da feshetmeye gibi ya da zihinsel, bakın burada Türkçe anlamları da var. Benim grubumdaki arkadaşlar bunu benden çıkarttıran arkadaşlar. E, burada bir grubumuza gelenler ücretsiz çıkartıyoruz bunları. Yani iki bin yirmi altı grubuma gelenler, iki bin yirmi beşte çıkarmıştım. E, ama iki bin yirmi beş grubum benim ücretsizdi. Şu anda ücretsiz, şey ücretliydi. Şu an ücretsize açtığım için arkadaşlar bunu tek tek bütün grubuma dahil olanları çıkartamam. Ama iki bin yirmi altı grubum ücretli. Oraya dahil olursanız burada size bu konuyla ilgili hesapları ayrıntılı bir şekilde size gönderirim. Ama e, bu konuyla alakalı eğer siz dışarıdaysanız e, yapmanız gereken natal haritanızı kendiniz çıkarmanız, dediğim tarihlere uyuyor mu uymuyor mu? Çünkü kendi finansal riskinizi ve ferahınız, refahınızı e, yönetmek bu anlamda, yani grubunda olsanız da olmasanız da ya da başka gruplarda olsanız da özellikle borsalarda, borsa üzerinde işlemler yapıyorsanız kesinlikle bunu bilmeye hakkınız var. Yani benim grubumda olsanız da hakkınız var, olmasanız da hakkınız var. Bir tane kısa kısa yollu bir natal haritanızı çıkartın. Yani bir burnunuzu sokun. Yani senin Venüs'ün neymiş, Satürn'ün neymiş. Hani bunları bir görün. Ee, sadece Güneş burcunuz yok. Venüs burcunuz da var. Ay burcunuz var. Ee, yükselen burcunuz var. Şimdi bunlar bizim için en önemlileri arkadaşlar. Venüs direkt olarak parayla da ilgili olduğu için. Bakın Venüs direkt parayla ilgili olduğu için. Para ve ilişkiler, evlilik ve ortaklıklarla da ilgilidir. Eğer Satürn sizin Venüs'ünüze de kare yapıyorsa bu sizin ilişkilerinizle ilgili bazı sorunlar çıkartacaktır. Ki eğer sizin gönderdiğim tablo üzerinde böyle bir şey varsa e, burada zaten Türkçesi yazıyordur. Ama e, bu konuyla alakalı dediğim gibi e, Satürn, Venüs aynı zamanda e, finansal etkidir. Aynı zamanda evlilik ve ortaklıktır. Bu ikinci dereceden parayla ilgilidir. Özellikle natal haritanızdaki Neptün kombinasyonu çok önemli. Neptün'ü yay olanlar birinci derecede e, olumlu etkilenecekler dedim. Şimdi Venüs Neptün'ün bir e, oktav düşüğüdür. Yani şöyle diyeyim ya da e, Venüs e, Venüs'ün e, Üst oktav e, yani rezonans etkisi olan e, gezegen Neptün'dür. Yani Venüs ile Neptün birbirine çok benzerler. E, yani finansal argümanlarla ilgilidir. Hayallerle, ne bileyim refah ve ferahlıkla, bunlarla ilgilidir. Dolayısıyla Satürn gibi gerçekçi bir gezegen özellikle transitten gelerek Neptün'e kare yapıyorsa sizin finansal refahınızı etkiler. Bir. İkincisi, eğer Venüs'ünüze de kare yapıyorsa bu refahınızı bir daha etkiler. Şimdi senin Neptün'ün trine diyelim. Ya hocam ben Neptün yayım ama Venüs'üm yengeç ya da Venüs'üm oğlak. Ha işte sen de riskini doğru alacaksın arkadaşım. Sen de kötü etkileneceksin. Şimdi ama sen diğer, yani Neptün'ün olumlu aldığı için daha stabil, daha rahat. Yani hani direkt bodoslama vurmuyor çünkü ee, bu noktayla ilgili. Yani Venüs'ünüzün de e, Venüs'ünüzün de e, oğlak ya da yengeçte olmaması gerekiyor. Bu videoyu gerekirse bir kere daha izleyin, konuyu tam anlamaya çalışın. Yani Venüs'ünüzün örneğin şöyle göstereyim size, uygulama olarak anlatayım. Ee, şöyle göstereyim arkadaşlar. Şimdi hemen boşaltıyorum. Ee, şeyi boşaltalım. Şöyle göstereyim. Şimdi arkadaşlar bu Satürn e, Koç burcunda ilerleyecek, doğru mu? İki buçuk yıl boyunca burada ilerleyecek bu Satürn. Satürn Koç burcunda iki buçuk yıl boyunca ilerleyecekse Oğlak burcuna ve Yengeç burcuna kare yapacak. Zaten Neptün'ü yay, Neptün'ü yengeç olan kimse yok. Dolayısıyla çünkü o çok eski bir jenerasyon. Ee, şu anda gündemde olan sadece Neptün yay ve Neptün oğlak var. Neptün yaylar olumlu etkilenecekler. Neptün e, yaylar olumlu etkilenecekler. Neptün oğlaklar olumsuz etkilenecekler. Tamam mı arkadaşlar? Yani e, senin Neptün'ün eğer yaysa sen olumlu etkileneceksin. Peki Neptün'ün e, oğlaksa sen olumsuz etkileneceksin. Şimdi burada o yüzden sizin çok büyük finansal riskler almamanız gerekiyor. Neptün oğlakların. Ama senin Neptün'ün yay diyelim. Ama Venüs'ün oğlak. Ki benim sana gönderdiğim rapordan onu çekip görebilirsin. Venüs oğlak. E senin Venüs'ün oğlak. Ee, o zaman sen de riski doğru yönetmen gerekiyor. Özellikle senin natal haritanda benim çıkarmış olduğum tablo. Sana gönderdiğim tabloda örneğin burada Satürn Mars mesela diyeyim ki burada trineymiş. Örnek aldığım haritada trineymiş ama burada eğer bir kare olsaydı, kare ise bu. Burada belirtilen tarihten elli gün önceden senin kesinlikle finansal risk almaman gerekiyor. Ee, bunlar ana gezegenlerdir. Ee, Satürn'ün güneşinize kare yapıyor olmasının pek bir önemi yok. Ee, yani hani var. Kariyerinizle ilgili bazı sıkıntılar yaşarsınız. Onlar beni ilgilendirmiyor. Ben finansal risk analiziyle ilgileniyorum şu an.
Yani finansal risk, e, finansal risklerle ilgili özellikle arkadaşlar dediğim gibi birinci derecede Neptün'ünüzün e, yayda olması e, ve e, Oğlak Burcu'nda Venüs'ünüzün olmaması veya Mars'ınızın Oğlak olmaması. Mars Oğlak olması gene iyi. Çünkü neden? Şu andan Mars Oğlak'ta yücelir. Yani o kareyi düzgün yönetir. Ama e, Venüs Oğlak'ta arkadaşlar bodoslama Satürn oradan döver yani. E, Venüs'ü yengeç olanlar da, Mars'ı yengeç olanlar daha tehlikeli. Mesela Mars Oğlak'sa problem yok. O kadar çok büyük problem çıkarmaz. Yani Satürn Mars'a kare yapacak. Çıkarır mutlaka ama sen bunu yönetebilirsin. Ama Mars yengeçleri çok feci sarsar. Mars'ı yengeç olanlar özellikle midelerine dikkat etsinler. Ailevi bazı sorunlarla e, yüzleşecekler ve finansal risk alırken dikkatli olmaları gerekiyor. Mars yengeç olanlar. E, yani şöyle anlatayım. Mars'ı burada olanlar arkadaşlar. Mars'ı yengeçte olanlar. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi Mars'ı yengeçte olanlar Satürn'den direkt e, şey alacaklar. E, yani kare alacaklar. Bu önümüzdeki iki buçuk yıl. Özellikle size gönderdiğim raporda Mars karelerine dikkat edin. O dönemlerde elli gün önceden senin işlem riskine girmemen gerekiyor. Normal stabil yani spot mal takılmanı öneririm. Yani makul riskler almanı öneririm. Seni korumak adına bu videoyu çekiyorum. Ee, daha iki bin yirmi altıya başlamadık. Yani e, bu noktada sizi yani yılın daha başındayken bir önceki yıldan uyarıyorum. Şimdi burada yine e, Satürn e, yengeçe kare yapacak, Oğlak burcuna kare yapacak. Venüs Oğlak, Mars Oğlak, Venüs yengeç, Mars yengeç. Bu gezegen konumu olan arkadaşlarımız kesinlikle Venüs ve Mars. Mars kişinin fiziksel girişimleriyle ilgilidir. Aksiyon ve kariyeriyle ilgilidir. Dolayısıyla yapacağınız girişimlerde Satürn'ün size onaylaması çok önemli. Çünkü kadersel olarak sadece Satürn'ün onayladığı Mars'lar başarıya gidebilir. E, böyle bir konsept. Yani bunu unutmayın. Bu kader yani. Kaderin matematiği var. Öyle sandığınız gibi değil yani. E, bu noktada bu bir e, e, kombinasyon arkadaşlar. E, ve e, o yüzden bu konuda olan yerleşimi olan arkadaşlarımızın daha dikkatli olmalarını e, özellikle onlara gönderdim. Natal haritalarında bu finansal risk olduğu dönemlerde e, risklerini doğru yönetmelerini öneriyorum. E, dediğim gibi Neptün, Neptün eğer sizin Neptün Oğlak'taysa bir kere komple iki yıl size kaldıraç yasaklanmalı. Şundan dolayı. Yani oradaki tarihe göre ben alırım hocam. Hayır. Neptün çok uzun vadede e, yani Neptün konsepti arkadaşlar e, Satürn iki buçuk yıl boyunca orada gidecek ama yani şöyle retro yapacak, geri vuracak, tekrar vuracak. Yani sana çok önemli şeyler öğretecek. O yüzden ben sen o kaderin seni tokatlayarak Satürn'ü seni döverek öğretmesinden ziyade şu videoyu izleyerek öğren. Yani yoksa Satürn senin üstünden geçerek zaten öğretecek benim dediğim yere geleceksin yani.
O yüzden Satürn e, Koç burcunda giderken Neptün Oğlakları ters vuracağı için e, bu arkadaşlarınızın finansal risklerinde kaldıraçlardan uzak durmaları gerekiyor. Hocam ben illa kaldıraç gireceğim. O zaman makul gir kardeşim. Abartma, azıtma. Onu söyleyeyim. Seni şiddetle uyarıyorum bak yılın başından da. Ee, bu konuyla alakalı. Ee, Neptün yaylar. O zaman biz azıtalım mı? Bize iyi vuracak. Yani iyi trine yapıyor. Ee, yüz yirmilik yapacak. Biz azıtalım mı? Hayır canım, siz de makul olun. Yani e, abartmayın, azıtmayın. Zaten siz azıtılmayacağını anlamışsınızdır. Geçtiğimiz iki buçuk yıl Satürn sizin üstünüzden geçti. Zaten siz azıtın desem de azıtmayacaksınız. Çok makul e, işlemler yapmayı öğrendiniz zaten bu geçtiğimiz iki buçuk yıl boyunca. E, dolayısıyla bu anlamda işte e, bu bilgi çok önemli bir bilgi. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. E, bu videonun içerisinde e, bu videonun alt tarafında açıklama kısmına e, link koyuyorum. Biz Bitcoin ile ilgili e, Ethereum ve Solana cephesinde e, arkadaşlar üç aylık, aylık, haftalık ve günlük. Bakın biz öngörü yapıyoruz ama öngörü altını çizeyim. Yani biz olanı söylemiyoruz. Olmadan önce olacak olanı söylüyoruz. Dolayısıyla grubumuz bu şekilde bir grup e, ve sizlere bu tarz böyle öngörüler sunmakta. Bu iki bin yirmi beş grubumuz artık iki bin yirmi beş bittiği için Aralık sonuna kadar sizlere ücretsiz olarak alt tarafı link bıraktım. Gelin buyurun, inceleyin, geçmişe bakın, backtest açıklamaları okuyun, nasıl oluyor. Hani böyle bir şeyin olabileceğinden haberdar olun. iki bin yirmi altı grubum ücretli ee, arkadaşlar. Ee, grubuma gelirseniz onunla ilgili de bilgiler e, burada açıklama kısmında e, göreceksinizdir. iki bin yirmi altı grubum da açıldı. İsterseniz açıklama kısmından e, grubumuzdan dahil olursunuz veya olmazsınız. Gelin inceleyin, en azından e, konuyla alakalı e, bilginiz olsun arkadaşlar. Yani e, burada e, grubumuzda sadece Bitcoin, Ethereum ve Solana cephesinde analizler yapılır. Haftalık ve günlük analiz özellikle bizim için hani e, backtest olarak geçmişe dönük bakıp tek tek inceleyip konuyu anlayabileceğiniz çok önemli bir e, alan. E, tavsiye ederim. Gelin bakın. E, ücretsiz bir şekilde grubumuza girmeniz için alta link bırakıyorum. Bu video bu kadar olsun. E, sizi uyardım. E, konuyla ilgili zaten iki bin yirmi altı grubunda olan arkadaşlarımın finansal risk analizlerini çıkartıyorum. Onları şahsen de bizzat da uyarıyorum. Yani hani e, zaten analizlerini göndererek onları uyarmış oluyorum. E, iki bin yirmi altı grubumuza dahil olanların finansal risk analizlerini çıkartıyorum şu an. E, onları da bu konuyla ilgili e, uyarmış olayım e, dedim. E, kendinize çok iyi bakın. iki bin yirmi altı hepimize, iki bin yirmi yedi hepimize bolluk, bereket, huzur getirsin desem de e, Neptün Oğlaklar bu konuyla ilgili dikkatli olmazlarsa onlara huzur getirmeme ihtimali çok yüksek. Teknik olarak konuşuyorum. E, çok risk altındasınız. Bu bir kombinasyon arkadaşlar. E, dediğim gibi geçtiğimiz iki buçuk yıl Neptün yaylar vuruldu. Bu sene onlar rahat e, Neptün oğlaklara vuracak. E, ondan sonra da Neptün kovalar böyle gider bu. Yani bu kombinasyon bu. on dört yıllık bir kombinasyon. E, sizleri bu konuda bilgilendirdiğimi düşünüyorum. E, üzerime düşeni yaptım. E, Keseniz bol bereketli olsun. Sağlığınız, huzurunuz yerinde olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere.